Selam millet, ben Azaki. Bugün sizlere Boruto'nun en son yayınlanan manga bölümlerinde Kawaki'nin tekrar karma açması konusunda bahsedeceğim. Videoya geçmeden bir açıklama yapmak istiyorum. Kanal yavaş yavaş büyümeye başlıyor ve artık video günlerini oturtmam lazım. Videolar 2-3 günde bir gelecek ve ara sıra kesit videoları atmayı düşünüyorum. Videoya geçmeden önce de tekrardan abone olup like atabilirsiniz. Şimdiden herkese iyi seyirler. Çok uzatmadan videoya geçelim. Kawaki'nin nasıl tekrardan karma açtığından bahsetmeden önce biraz karmayı açıklamak istiyorum. Karma aslında umut ve dilek anlamlarına gelmektedir ve Otsutsuki'lerin biyolojik bilgilerinin uygun bir taşıyıcıya, yani kapa bırakılıp tekrar dirilmek için kullandıkları bir yenilenme gücü denilebilir. Seriden Boruto, Kawaki ve Jigen'i kapa örnek olarak verebiliriz. Karma sayesinde kap ismi verilen taşıyıcılar yavaş yavaş Otsutsuki'lere dönüşmekteler. Kişinin kendi DNA'sı üzerine Otsutsuki'lerin DNA'sı işlenerek %100 Otsutsuki olana kadar devam eder. Boruto'dan da gördüğümüz Otsutsuki Ishiki'nin yeterli bir kap olmayan Jigen üzerinde tekrar dirildiğinde 2-3 günlük bir ömrü olduğunu gördük. Yani Otsutsuki'ler tam uygun olmayan bir kap üzerinde dirilirse 2-3 günlük bir ömürleri olur ve sonrasında gerçekten ölürler. Bu yüzden Otsutsuki'ler gelen geçen herkesi kap olarak seçemezler. Eğer Ishiki'nin neden uygun olmayan bir kap olan Jigen'i seçtiğine gelirsek, Otsutsuki Kaguya Ishiki'ye ihanet ettiği zaman Ishiki'nin yeterli bir kap arayacak zamanı yoktu ve ölüm kalım meselesi olarak direkt Jigen'i seçmek zorunda kaldı. Kawaki'nin nasıl tekrardan karma açtığı konusuna gelirsek iki teori var. İlk olarak Amado'nun Kawaki'ye gizlice karma vermiş olabileceği. Bunu da şuradan çıkarabiliriz ki Amado sürekli Kawaki ile ilgilenmesi, kontrol etmek istemesi gibi durumlardan. İkinci ve kendi teorim olarak ve de en mantıklı gelen teori olduğunu düşündüğüm teori ise Isshiki Savaşı'nda Kawaki'nin Ishiki'nin yanına kendi Kage Bunshin'ini gönderdiği ve Ishiki'nin Kawaki'nin Kage Bunshin'ine karma verdiğini gördük. Kage Bunshin'ler asıl bedene geri döndüklerinde edindikleri bilgileri de asıl bedene taşırlar. Bunu Naruto'nun Rasen Shuriken eğitiminde de örnek olarak görmüştük. Kage Bunshin Kawaki'ye geri döndüğünde karmanın tekrar Kawaki'ye yerleşmiş olabileceğini düşünüyorum. Bugünlük bu kadar. Videoyu beğendiyseniz abone olup like atabilirsiniz. Yorumlarda da kendi teorilerinizi belirtebilirsiniz. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
お前はもう死んでいる。